Nükleer programları nedeniyle Batı ülkelerinin hedefindeki İran, bin dört yüz kilometre menzilli ilk hipersonik balistik füzesini tanıttı. İran resmi haber ajansı İRNA'ya göre, ülkenin ilk hipersonik balistik füzesi olarak nitelendirilen, Fettah adı verilen füze, başkent Tahran'da Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve üst düzey askeri yetkililerin katıldığı törenle sergilendi. İki kademeli katı yakıtlı sisteme sahip olduğu belirtilen balistik füzenin bin dört yüz kilometre menzile sahip olduğu ve hedefini vurduğu esnada on üç ila on beş Mach yani saatte on beş bin kilometreden fazla hıza ulaşabildiği öne sürüldü.